Petrol dolum tesisleri ve rafinerilerin, rafinere özellikle petrolün türevlerine ayrıldığı alanlar sanayi tesislerini oluşturuyor. Bulunduğu kıyılarda kirlenme çok daha hızlı olmaktadır. Buna göre aşağıda verilen merkezlerden hangisinde buna benzer bir kirlilik daha fazla yaşanır? Türkiye'de rafineri deyince İzmir, Aliağa, İzmit, İpraş. Bunun yanında baktığımızda Kırıkkale kısmında bulunan Orta Anadolu ve Batman'da bulunan Batman rafinerisi dikkate alınır. dört tane aktif rafineri bulunmakta Türkiye'de. Bunlardan birisi de İzmir olduğu için yukarıda verilen kirlilik burada bu kıyılarda daha fazla olacaktır. Diğerlerinde ise buna benzer bir e, petrol rafinerisi bulunmadığı için e, cevabımızı A şıkkı olarak değerlendirdik. Kentleşmenin fazla olduğu ülkelerde gürültü kirliliği daha fazla olur. Buna göre yukarıdaki haritada numaralandırılarak verilen merkezlerden hangisinde gürültü kirliliği daha fazladır? Dünya üzerinde bu tür sorularda özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin doğu kısımları başta olmak üzere yine Japonya, Çin, Çin'in özellikle Şangay gibi e, alanları, bunun yanında Batı Avrupa'da Fransa, Almanya gibi ülkelerin bulunduğu, İngiltere gibi ülkelerin bulunduğu alanlar dünyada e, bu tür kentleşmeye bağlı olarak gürültü kirliliğinin en fazla olduğu yerlerdir. O yüzden burada doğru cevabımız bir numarada verilen Amerika Birleşik Devletleri'nin olduğu ülke kısmında özellikle doğu kıyıları olarak karşımıza çıkıyor. New York gibi önemli merkezlerin olduğu bir alandan bahsediyoruz. O yüzden doğru cevabımızın burada bir numara olduğunu, A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Aşağıdaki atıkların hangisi depoda uzun sürede ayrıştığı için daha büyük çevre sorunu oluşturur? Bunlar içerisinde depoda daha uzun süre ayrışan ve özellikle petrol ve türevlerinden elde edilen pet şişe daha büyük çevre sorunu oluşturmaktadır. Diğerlerine baktığımızda kağıt havlular ki daha az, tabi kağıt baktığınızda daha kısa sürede doğada da çözünebiliyordu. E, bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Sanayi faaliyetlerinin yoğun ve yaygın olduğu alanlarda doğal dengede bozulmaların fazla olduğu görülmektedir. Buna göre aşağıda verilen yerlerden hangisinde doğal dengenin diğerlerine göre daha az bozulduğu söylenebilir? Ki burada baktığımızda sanayileşmiş alanlara, tabii buna göre diyor, sanayi faaliyetlerinin yoğun olduğu alanlarda bozulma daha fazla olacak. O zaman A B D, Almanya, Japonya, İngiltere gelişmiş ülkeler, sanayileşmiş ülkeler. Ama Yunanistan bunlara göre daha az sanayileşmiş olduğu için bu sorunların yukarıda verilen duruma göre daha az olması gerekiyor. D şıkkı doğru cevabımız oldu.
Yukarıdakilerden hangileri atmosferdeki karbon miktarını artırarak çevre sorunlarına yol açan faktörler arasında yer almaz? Binaların ısıtılmasında fuel oil yani petrol ve türevlerinin kullanılması, fosil yakıtların kullanılması karbon miktarını arttırır. O yüzden bu yer alır kısmında dikkate alırız. Yani cevaplarda bir numaranın olmaması gerekiyor. Pirinç tarlalarında metan oksitlenmesi yine e, karbon miktarının artmasına sebep olur. O zaman şıklarda iki de olmamalı. Jeotermal enerjinin ısıtma sistemlerinde kullanılması bu e, özellikle karbon gazı salınımını oluşturan bir e, üretim şekli, enerji şekli değil. Sıcak sudan, buhardan bunu üretiyoruz ve bu hava kirliliğine sebep olmuyor. Orman yangınları sonucu açığa karbon dioksit çıkıyor. O yüzden bu da olur ki yol açmaz, yer almaz dediği için biz yalnız üçü değerlendirdik. Doğru cevabımız B şıkkı oldu. Yukarıdakilerden hangilerinde küresel ısınma sonucunda artış görülmez? Orman yangınlarında artış görülür. Çünkü hava sıcaklığı giderek artıyor, kuraklık artıyor. Çevre sorunlarında artış görülür. Havadaki nem ve bulutluluk oranında azalma görülüyor. Ki kuraklık artıyor, yağışlar azalıyor. Bu gibi durumlar var. Kuraklıkta yine artış görülüyor. O yüzden görülmez dediği için biz burada yalnız üçü aldık. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıdakilerden hangileri beşeri kaynaklı karbondur? Motorlu taşıtlardan çıkan egzoz gazları. Motorlu taşıtların yapımı ve yine kullanımı insan tarafından olduğu için bu beşeri kaynaklı bir karbon çıkışıdır. Bina ısıtılmasında kullanılan ki binaları ısıtan insanlar fuel oil'de fosil yakıt ve karbon salınımına sebep oluyor. O yüzden bir ve iki doğru cevabımız olacak. Volkanik patlamalar doğal, hayvan solunumu yine insan kaynaklı olmadığı için bunu da almadık. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Yukarıdakilerden hangileri katı atıkların kaynakları arasında gösterilemez? Konutlar ki çöp atıyoruz, buradan çıkan katı atıklar var. Sanayi tesislerinden çıkan katı atıklar var. Baca filtrelerine baktığımızda gaz atıkları, kanalizasyon sistemlerine baktığımızda sıvı atık. Yani özellik olarak baktığımızda üç ve dördü biz gaz ve sıvı olarak aldığımız için katı atıklar arasında gösterilemedik. O yüzden de doğru cevabımız E şıkkı oldu. Tahran'da üç yıl boyunca kalan bir araştırma grubu şu sorunları not almıştır. Bu sorunlardan hangilerinde insan etkisi diğerlerine göre daha azdır? Yağıştan sonra su baskınları artıyorsa ki burada baktığımızda yağışlardan sonra su baskınlarının artması doğal kaynaklı özelliklerde dikkate alınır ama insan da etkiliyor mu? Evet, etkiliyor. Bu dursun. Yazları sıcak ve kurak oluyorsa bu tamamen iklim. Zaten bunu insan etkisiyle bağdaştıramıyoruz özellik olarak. Tabii küresel iklim değişikliğine sebep olması itibariyle bazı ülkelerde bunun artması yine dolaylı yönden dikkate alınabilir.
Yol kenarına bırakılan çöpler etrafa e, istenilmeyen kokular salıyor ki bu direkt insan kaynaklı. Kış aylarında hava kirliliği artıyorsa yine kış aylarında ısınmada fosil yakıtlar kullanımıyla artabilir. Yine insan kaynaklı. E, burada daha az dediği için biz biri de daha az olarak alabiliriz. Çünkü üç ve dörtte direkt e, ve fazla olarak insan etkisini görmekteyiz. O yüzden bir ve ikide daha az dedik. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıdakilerden hangileri sera etkisi oluşturmaz? Fosil yakıt kaynaklı enerji tüketimi. Ki fosil yakıtların tüketimiyle birlikte etrafa karbon yayılıyor. Bu sera etkisi oluşturuyor. Orman tahribi bazı gazların dengesini bozuyor. Oksijen üretiminde azalma. Bunun yanında ormanlar e, tahrip edilirken yangın şeklinde de olabiliyor. Onlar da sera etkisi oluşturuyor. Ama canlı solunumu sera etkisi oluşturmaz ki bu canlı solunumu doğal bir süreç olarak dikkate alınıyor. bir ve iki oldu, yani oluşturdu. Oluşturamaz dediği için yalnız üçü C şıkkını doğru cevap olarak aldık. Taşıt egzozlarından çıkan gazlar öncelikle hangi kirliliğe yol açar? Ki öncelikle hava kirliliğine yol açar ve hava kirliliğine bağlı olarak özellikle baktığımızda küresel ısınma gibi durumlar ve etrafta yine farklı alanlarda kirlilik ortaya çıkabilir. Örneğin besin kirliliği ya da su kirliliği gibi. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Aşağıdakilerden hangisi atmosferde kirliliği arttıran ortamlardan biri değildir? Geniş orman alanları ki ormanlar karbondioksit alıp özellikle fotosentezle birlikte oksijen sağlamakta. Tabi bu da e, havayı temizlemesi açısından önemli. Yani kirliliği arttıran bir etken olamaz. Endüstri, sanayi alanları arttırıyor. Motorlu taşıtların yoğun olduğu alanlarda kirlilik artıyor. Nüfusun yine atmosfer kirliliği ve gaz kirliliği. Nüfusun yoğun olduğu alanlarda atmosfer kirliliği daha fazla. Anız ki özellikle mısır, buğday, arpa gibi ürünlerin hasadı yapıldıktan sonra geriye kalan sap kısımları, bunları yakarsak yine havaya karbondioksit yayılıyor. Bu da atmosferde kirliliği arttırıyor. Ama ormanlık alanlar zaten daha fazla bize gereken ve havayı temizleyen bir özellikte olduğu için doğru cevabımız A şıkkı oldu.